Arkadaşlar merhaba. Rölanti sorunum vardı. Özellikle son 2 gündür dün boğaz kelebeğini ve emme manifoldunu söktüm. Temizledim. Yalnız conta bulamamıştım. Contalarını değiştirmeden taktım. Sorun iyice arttı. İlk çalıştırmada hiçbir sıkıntı yoktu. 750-1000 devir arasında idi rolanti. Ama gaza bastıktan sonra ve gazdan ayağımı çekince rolanti kesinlikle düşmüyordu. 3000, 3500, 4000 devire kadar çıkıyordu. Oynama çok bazen oluyordu rolanti dalgalanması ama sabit kalıyordu. 3000'de 3500'de sabit kalıyordu. Bugün tekrardan conta aldım. Söktüm. Boğaz kelebeğini ve emme manifoldunu temizledim. Contalarını değiştirdim. Şu an yaklaşık bir 20 kilometre kadar yol yaptım, geldim ve kesinlikle hiçbir sıkıntı yok. Sadece ilk çalıştırmada birkaç kere geç çalıştı. Emme manifoldunu sökerken bobinlerden bir tanesinde bir kirlilik vardı, pas gibi. Muhtemelen bujide bir sıkıntı olabilir. Yarın da ona bakacağım. Bir dalgalanma göremiyorum. Çok hafif bir dalgalanma var. Şöyle bir yakından net çekelim. Çok hafif bir dalgalanma var. Rolanti motorundan, rolanti valfinden kaynaklı bir sıkıntı olduğunu düşündüğüm için rolanti valfi siparişi de vermiştim. Yarın o da gelir, onu da takacağım. Yani sipariş vermişken değiştireyim. Belki bu sorunu tamamen giderir. Şu an rolanti bu şekilde ama ilerleyen zamanlarda aynı şekilde kalacak mı yoksa sorun olacak mı onu bilmiyorum. Bu ilk denemeydi. Kesinlikle rolanti dalgalanması ve rolanti yüksekliği için emme manifoldu ve boğaz kelebeği temizliği ve contalarını muhakkak değiştirmenizi öneririm. Uzun zamandır aklımdaydı. Vidalardan birisini sökememiştim. Boğaz kelebeğini çıkarmak için orada hava filtresi kazanının olduğu iki tane saplama vida var. Vidaların uçları yalama olmuştu veya elimde ona uygun anahtar yoktu. Anahtarlarımı aldım. Vidaları söktüm.
Boğaz kelebeğinin alt tarafında boğaz kelebeğini sökmek için iki tane 10 lokmayla sökülen vidalar var. Onları sökmek beni uğraştırdı. Lokma olmadığı için elimde. Yani var ama biraz oje uygun değildi. Zorladı beni. Ama söktüm sonunda. Zor değil. Elinizden geliyorsa, tornavida tutuyorsa eliniz, yaparsınız. Gidip sanayide bu iş için 200-300 lira bayılmaya gerek yok. Ben contaları gittim parçacıdan aldım. İnternetten baktım contalara arkadaşlar. Contalar internette pahalı. Tanesini 20 liraya gördüm. Oto Erdem'de mesela. Bakın ben şöyle yedek de aldım. Bunlar boğaz kelebeği contaları. Birisi ince, birisi kalın. Yine şöyle takım halinde vardı emme manifoldunun contaları. İçerisinde 5 tane var. Şunlar alt kısmın, şu bir tanesi de üst kısmın contası. Bunların hepsi şöyle takım olarak 20 liraydı. Yani ben tanesini 20 liraya gördüm internetten. İnternetten iyi ki almamışım. Rölanti valfi için internetten baktım. Orijinali 350 liraydı. Bugün parçacıda sordum, 500 liraydı. Onu internetten getirtiyorum. Kesinlikle bunları denemelisiniz arkadaşlar. En basit yol. Tabii ki bunu gidip sanayide yaptırdığınız zaman masraflı bir iş yani. Bu iş için 300-400 lira. Ha, ben biraz uğraştım. Birisi bana dese ki şu benim aracın emme manifoldunu, boğaz kelebeğini temizle. Yani 50 liraya yapılacak bir iş değil tabii ki. 100 liraya yapılır mı bilmiyorum. Yani 100 lira bugün birçoğumuza çok para gibi geliyor. Olmayınca çok para ama zaman harcayan bir iş olduğu için 200-300 lira biraz normal tabii ama elinizden geliyorsa kendiniz yapabilirsiniz. Hepinize iyi sürüşler diliyorum.